Evet. Bu kalemleri de eklenince bütçemiz aşağı yukarı bu.
Güzel. En azından yorganımızın boyunu biliyoruz. Ayaklarımızı ona göre uzatırız. Değil mi?
Öyle tabii. Yani ihtiyaca göre bir yerden alıp başka bir yere eklenebilir ama evet aşağı yukarı çerçeve bu.
Güzel.
Şimdi isterseniz biraz atıştırıp öyle devam edelim.
Çok güzel. Midem kazınıyor.
Çok güzel kokuyor.
Teşekkürler. Afiyet olsun. Hmm, çok güzel olmuş.
Nazlı'nın yaptığıyla kıyaslanamaz ama idare eder.
Yeni aşçı da yoğurt koyuyor galiba. Yani biraz fazla olmuş ama onun dışında gayet iyi.
Yoğurt koymasını ben söylemiştim senin yaptığın gibi. Ama belli ki kimse ustası gibi yapamıyor.
Yaptıkça ele alışır.
Evet, şimdi yapılacakları sıralayıp bir açılış tarihi belirlememiz lazım.
Biz açılış tarihini belirledik. Haftaya açıyoruz. Acelemiz var.
Haftaya kadar bu işler yetişmez.
Yetiştiği kadarını yaparız Ferit Bey. Acil olanlara öncelik veririz.
Acele etmenizin özel bir nedeni var mı?
Ee, biz bir an önce bu restoranı açıp para kazanmaya başlamak istiyoruz. Bankadan kredi aldık. Yani geri ödemelerimiz başlıyor.
Her neyse, zaten bütçemiz belli. Görünen eksikleri hemen tamamlarız. Geri kalanını da yavaş yavaş artık.
Tam doğulu kafası, kervan yolda düzdür diyorsunuz.
Evet Ferit Bey, neyse ki kendi doğulu kafama karşılık e, bir Japonla işbirliği içindeyim. Yani kendisi doğu zihniyetinin ve batı disiplininin muhteşem uyumudur.
Eksikleri halletmeden açarsak ileride işler ayağımıza dolanabilir.
Eğer doğru planlama yaparsak ayağımıza dolanmadan halledebiliriz.
Öyle umuyorsunuz ama işler umduğunuz gibi de olmayabilir.
Oylama yapalım. Açılış haftaya yapalım diyenler. İkiye bir Ferit Bey, kaybettiniz.
Nazlı, ikinizin yüzdesi benim yüzdem kadar. Bu şekilde oylayarak bir yere varamazsın.
Ferit Bey, ben burada alacağımız kararları oy birliğinden ziyade oy çokluğuyla almamız gerektiği kanaatindeyim. Yani salt çoğunluğa dayanarak karar vermeliyiz. Manami ve ben de salt çoğunluğu yakalayabiliyoruz birlikte.
Nazlı, ben dediklerinden hiçbir şey anlamıyorum. Bu dediklerinin iş hayatında bir karşılığı yok. İkinizin yüzdesi çoğunluk oluşturmuyor.
Ben o zaman size basitleştirerek anlatayım. İki birden çoktur. Yani oy çoğunluğu bizde. Restoranı haftaya açıyoruz Manami'cim. Ee, sıradaki maddeye geçelim.
Geçelim Nazlı, geçelim.
Evet, diğer maddeler eleman alımı.
Asuman hoş geldin.
Herkese merhaba, kolay gelsin.
Senin ne işin var burada?
Ben çağırdım. Asuman bundan sonra restoran işlerinde benim yardımcım olacak.
<laughs> Yok artık. Batalım istiyorsunuz galiba.
E senle baş edebilmek için senin dilinden anlayan biri olmalıydı. Nerede kalmıştık?
Ee, sıradaki madde personel alımıyla ilgili. Şu dosyanın üçüncü sayfasına bakalım.
Sinsi. Niye söylemedin? Yılan. Benim kalemimi almış bir de.
Evet Asuman, notlarını okur musun tekrar?
Ee, Manami Hanım personel organizasyonu ile ilgilenecek. Garsonların, resepsiyonistlerin işe alımı, adaylarla görüşme, eğitim hepsi sizde. Aynı zamanda devlet dairesi takiplerini de siz yapacaksınız.
Tamam.
Ferit Bey, siz de yapılandırmayla alakadar olacaksınız. Elektrik ve su tesisatları, tadilata ihtiyacı olan yerler, havalandırma. Nazlı Hanım, mutfak sizin sorumluluğunuzda. Mutfak ekipmanlarının tedariği, aynı zamanda mutfak personelinin işe alımı hepsi sizin sorumluluğunuzda.
Ben işlerimin çoğunluğunu hallettim. Kıyafetlerle de Fatoş ilgileniyor. Bugün yarın o da kesinleşir.
Eh, fena bir iş dağılımı olmadı, değil mi?
Evet evet, fena değil. Herkes üzerine düşen görevi yaparsa haftaya açılış yapmamız için hiçbir sebep yok.
Peki. İsim.
Ne olmuş isme?
İsmimiz ne olacak?
Restoranın zaten bir ismi var. Öyle devam edebiliriz.
Tabela masrafından da kurtulmuş oluruz.
Kesinlikle olmaz. Lütfen herkes bir sonraki toplantıya kadar bir isim düşünsün. Bir de tabii menü meselesi var. Menü hangi konseptte olacak, hangi yemekler servis edilecek, fiyatlandırma.
Menünün oturması zaman alır. Bakalım müşteri profilimiz nasıl olacak? Ne tarz yemeklere ilgi olacak? Benim şahsi fikrim menüyü kraft kağıtlara yazmak. Böylece değişim durumunda kağıtları değiştiririz sadece. Menü dosyasını değil. Hem ekonomik hem sevimli olur.
Kapıya da sulu yemek bulunur yaz istersen. Bu restoran iş merkezleri arasındaki ev yemeği lokantaları gibi olmayacak Nazlı Hanım. Bu restoranın özel bir ismi, seçkin bir menüsü ve bu klasa uygun bir müşteri portföyü olacak. Anlatabiliyor muyum?
Gayet iyi anlatıyorsunuz Ferit Bey.
Ee, Nazlıcığım, galiba bunlar hemen karar verecek konu değil.
O zaman herkes çalışsın, bir sonraki toplantıda bunu karara bağlayalım. Asuman not al lütfen bunu.
Ablacığım notlara şey de ekler misin?
Ablacığım derken?
Asuman Hanımcığım, lütfen notlara mekanın genel bir ilaçlamaya ihtiyacı olduğunu da ekler misiniz lütfen Asuman Hanımcığım?
Tabii ki Nazlı Hanım. Hemen ekliyorum. Yalnız bana Asuman Hanım demenize gerek yok. Aramızda mevki ve yaş farkı var. Asuman yeterli.
Evde ben sana yeterli bir dayak atacağım, merak etme.
Alya. Alya.
Ah.
<laughs> Ne güzel sürpriz, hoş geldin.
Ya buralardan geçiyordum, öyle uğrayayım dedim.
İyi yaptın. Ya siz böyle bana destek olunca ben kendimi çok güçlü hissediyorum.
Sen zaten güçlü bir kadınsın. Bence altından kalkamayacağın hiçbir şey yok.
Teşekkür ederim.
Ee, bana içeri gezdirmeyecek misin?
Affedersin tabii, gel. İşte burası.
E çok güzel olmuş burası.
Bana da öyle geliyor. Ben başta kendi restoranım diye bu kadar seviyorum sanıyordum. Ama herkes söyleyince inandım.
Ya gerçekten çok sıcak bir yer olmuş burası. Ee, daha çok işi var mı?
Hem var hem yok. Ben hemen açılışı yapmak istiyorum. Ama Ferit sağ olsun. Her detayı ince ince didiklediği için ona kalsa bir ayda açamayız burayı.
Vallahi işine bu kadar tutkuyla bağlı olmana hayranım. Hem Ferit'le tekrar bir arada olmanız da çok güzel.
İki iş ortağı olarak.
Yani iyi bir başlangıç diyelim. Ee, içecek bir şey yok mu?
Olmaz mı? Hadi gel alalım. Hmm. Sen şimdilik şurada dur. Söz veriyorum sana sonra güzel bir yer ayarlayacağım. Hmm. Emektarım. Hoş geldin. Hoş geldin mutfağıma. Sana güzel bir yer ayarlayalım.
Nazlı!
Mutfaktayım Fatoş.
Ay tabii ki de mutfaktasın. Başka nerede olacaktı ki zaten? <laughs> Ne yapıyorsun? Oo, yarim keskin bıçak da buradaymış.
Gel komik arkadaşım gel. Keskin bıçağımıza bir yer bulalım da uğur getirsin mutfağımıza.
Ay Nazlı ne kadar yakıştın bu mutfağa arkadaş.
Oh, deli elimde bıçak var. Oh.
Ne yapalım, nereye asalım şimdi bunu?
Hmm, bakayım şöyle.
Kolay gelsin.
Kolaysa başınıza gelsin Ferit Bey. Ayrıca o nereden çıktı şimdi?
Yakışacağını düşündüm. Nasıl oldu?
Çok güzel. Çalışıyor mu bari? Gerçi planı da koyup getirmişsiniz ama.
Nazlı, sence ben çalışmayan bir şeye sırf dekor olsun diye para verir miyim?
Hayatta vermezsiniz.
Deneyelim derdim ama bence şu an işi gücü bırakıp buradan çıkman lazım.
Nereye çıkıyorum ben acaba? Etrafı düzenliyorum. İşim gücüm var.
Üç günde burayı bitireceğim diye kendini perişan ettin.
Açılması gereken tarihte açılacak burası. O yüzden çalışmam lazım.
Hepimizin çalışması lazım. Senin de benim de. Ama bu gece değil. Şimdi seninle bir anlaşma yapmak istiyorum.
Ferit Bey, sizce ben bir daha sizinle herhangi bir anlaşmaya imza atar mıyım?
Bu öyle bir anlaşma değil, sözlü bir anlaşma.
Maddeleri neymiş?
Bu gece birbirimizi kırmıyoruz. Gerginlik, didişmek yok. Tartışmak yok. Bu gece cevabını alamayacağımız sorular da yok. Bu gece her şeyi geride bırakıyoruz. Zırhlarımızdan kurtuluyoruz. Kısacası bu gece her şeyden uzaklaşıyoruz.
Tam ihtiyacım olan şey.
Çıkalım mı? Açık hava bir yerlere gidelim. Hava alalım, rahatlayalım.
Olmaz, mutfağa göz atmam lazım.
Bu gece çalışmak yok.
Az önce yaptığımız sözlü anlaşmada bu gece çalışmak da yok diye bir şey yoktu.
Yok muydu?
Yoktu tabii. Sadece tartışmak yok diye bir madde vardı.
Ama şimdi aşağı ineceksek ve tartışmayacaksak hep senin istediğin olacak demektir.
Bayılıyorum böyle anlaşmalara. En sevdiklerim. Bence güzel bir mutfak kurmuşlar. Yani tabii birkaç eksiği var ama o kadar da önemli değil. Bunları hoş görebiliriz. İdare edilebilir şeyler.
Buraya yeni bir yatırım yapılması gerekiyorsa bence bunu söyleyebileceğin en uygun akşam. Çünkü seninle tartışamam ve hemen kabul etmek zorunda kalırım.
Merak etmeyin. Girdiğimiz iddiayı sömürmeyeceğim. Sonuçta bütçelerimiz ortak. Yani bütün harcamalar benim de cebimden çıkıyor. O yüzden fazla açılmaya niyetim yok.
Neyse bu akşam zaten hesap, kitap, bütçe işlerini bir kenara bırakalım. Ee madem dışarı çıkmıyoruz bir test sürüşü yapalım. Ne dersin? Birlikte yemek pişirelim.
Bir dakika. Birlikte mi pişireceğiz? Yani siz bana yardım edeceksiniz.
Bir yardıma ihtiyacınız olursa ben buradayım şef hanım.
Yani dürüst olmak gerekirse mutfak için biraz fazla irisin. Çok yer kaplıyorsun. Ama bu akşamlık idare edebilirim. Şurada bir iki malzeme vardı, gidip bakalım. Ben de yeni çırağımı test edeyim.
Oluyor mu bari böyle?
Oluyor oluyor. Fena değil de onlar niye simetrik? Onu anlamadım.
Evet. Şimdi sırada ne var?
Patatesleri tavaya atıp bir güzel kızartacağız.
Ha.
Ama dikkatli at. Demiştim. Yetişemedim, yandı mı?
Tamam yandı ama çok önemli değil. Geçer şimdi.
Ne demek geçer? Ben Nazlı mutfağında çıraklarını yakıyor dedirtmem.
Nazlı önemli değil.
Nasıl önemli değil? Şişer bu şimdi, su toplar.
Nazlı tamam gerek yok sakin.
Ne demek gerek yok ya? Şuradaki balıkçıya gidip alıyorum ben. Aa lütfen Ferit Bey.
Nazlı. Gerek yok.
Tamam. Bugünlük gerek olmasın, sonra krem süreceğiz ama ona. Ayrıca en azından bu akşamdan bir ders alabildik mi? Bir, restoran alınca şef olunmuyor. İki, herkes kendi işini yapacak. Üç, gerisini ben hallederim.
Bırak şimdi, bana kıyamıyorsun.
Tamam, itiraf ediyorum. Onun da etkisi var tabii. İçim parçalandı.
Yalnız önlüğü taktın diye omleti sen yapmış olmuyorsun. Patatesleri kızart, omlete ben devam edeceğim.
Aa, nedenmiş o? Patatesleri kızartmak ne kadar zor gördünüz. Yaktınız kendinizi.
Nazlı, zor kısımları ben hallettim, bari benim elimden yemiş ol.
Bir dakika ya, neymiş o en zor kısım?
Bir kere bu omletin sırrı o patatesleri öyle simetrik bir şekilde kesmek.
Aa, bunu bize okulda hiç öğretmediler.
Yani okulda her şeyi öğretmiyorlar işte.
Hem yanık hem ukala.
Bu restorandaki ilk yemek.
Evet, senin elinden.
Nasıl olmuş?
Başlangıç seviyesi için hiç fena değil.
Sen pek yemedin ama.
Açlık hissetmiyorum. O kadar keyifli, o kadar mutlu, huzurluyum ki.
Mutlu musun gerçekten?
Eğer bugünü düşünürsem, şu anda kalırsak çok mutluyum. Ama yarın düşünmeye başlayınca
Düşünme. Ben de baştan beri bunu istiyorum zaten. Bu gece de kalalım. Anı yaşayalım. Dünü, yarını hiçbir şey düşünmeyelim. Soru sormayalım, cevap aramayalım. Bırakalım kendimize gitsin. Bu gerginlik, bu yük. Bırakalım Nazlı.
o kadar çok istiyorum ki. Her şeyi bırakmayı, hafiflemeyi,
Neyi bekliyorsun?
zamanını, doğru zamanı. Az kaldı. Bu anı bir yerden hatırlıyorum.
Cobwebs in the rain, making patterns as we walk down Lover's Lane. Seems that each new step is somehow preordained. I've not traveled this way before.
Rainbows in the sky seem forever, but we know by and by that they fade just like some dream passing by. Love seemed like that before. Since I found you, there's no doubt left in my heart. I've cleared all the cobwebs away.
Son olmasın.
Ne dedin?
Dilek tuttum.
Hı. Umarım gerçekleşir.
I see clearly, so we don't need any chart. No tarot cards, no dice, no crystal set in ice. Starlight in the night, shining down upon our love as it takes flight. It just seems that with some passing luck we might find all that we've had before and some more. Now those cobwebs and rainbows, stars in the sky are real, because it's not been like this before.
Arkadaşlar, büyük gün geldi çattı. Bugün açılışımızı yapıyoruz. Bir haftadır çok yoruldunuz, çok emek verdiniz, çok çabaladınız. Biliyorum ve hepinize bunun için çok teşekkür ediyorum. Ama emekleriniz sayesinde restoranı açılışa hazır hale getirdik. Hepinize çok teşekkür ederim. Eksiklerimiz var mı? Tabii ki var. Ya iyi hazırlanamadığımız konular var mı? Var. Acemilik çekecek miyiz? Kesinlikle çekeceğiz. Ama el birliğiyle bunun da üstesinden geleceğiz ve bu restoranı İstanbul'un en iyi restoranlarından biri haline getireceğiz. İşte buna şüphem yok. Şimdi üstümüzü değiştirip hepimiz görev yerlerimize geçelim. Ama önce... Bir, iki, üç, Sahura! Kolay gelsin arkadaşlar.